Dileğim bundan sonra görevine Ortodoksların lideri bir patrik olarak devam etmen.
İmparator Konstantin böyle bir şeye cesaret edememiş.
Kudretine güvenmeyen her şeyden korkar.
Fetihler çağı yeni başlıyor Gennadius.
Sen sultanın yanında değil, mücahitlerin karşısında saf tuttun.
Notaras'ın Çandarlı'yı nasıl savunduğunu gördün.
İttifak mı ederler?
Öğreneceğiz elbet.
Mehmet hala bize güvenmiyor.
Ona Çandarlı'yı verseydin böyle bir sorunumuz olmayacaktı.
Bize ondan başka kimse yardım edemez.
Biz burada daha fazla kalırsak kuta gölge düşer. Bu gece yola çıkıyoruz. Göynük bizi bekler.
Bu hikayenin sonunda kanı dökülecek olan Mehmet.
Orhan, o mu öldürecek Mehmet'i?
Bilin ki Konstantiniyye'nin fethi bir bitiş değil, bilakis bir başlangıçtır.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü TRT 1'de.